Bu arada özür dilerim abi. Gerçekten de geçmiş olsun diyemedik. Sen de geçtiğimiz günlerde ameliyat mı oldun? Ne oldun? Bir şey oldu.
Oldu. <clears throat> 2-2,5 ay oldu. Evet.
2-2,5 ay oldu. Ne ameliyat oldun abi?
Oldu. Söyle açıklamasak onu. <laughs> Üç farklı operasyon geçirdim. <laughs> Abi niye böyle olduk bugün? <laughs> Bugün bir dağıldık hep beraber, iyi oldu.
Ay Allah.
Evet, sıkıntı.
Ay Allah ya. Ne ameliyat oldun abi?
Abi düşmanıma vermesin Allah.
Ya.
<laughs> Çok mu feci bir ameliyattı? <laughs>
<laughs>
Allah ya. Evet.
Detaylara girmeyelim ama yani böyle gülüyoruz fakat <laughs>
Allah ya.
abi
Heyecanlı mı abi? Mutfak heyecanlı bir yerdir.
mutfak diyor abi.
Ay Allah'ım ya.
Evet.
Ya Nurbancığım pardon özür dilerim. Gerçekten ciddi bir operasyon geçirdi. Söylemek istemiyor ama
İstemiyorum, evet. Zor zor.
gerçekten yani daha söylemeyelim ne ameliyatı olduğunu. <laughs> Daha söylemeyelim de ne ameliyatı olduğunu. Ama yani zor bir ameliyat <laughs> gerçekten.
Bu arada hakikaten yani <clears throat> aslında birçok <laughs>
Gerçekten zor bir ameliyat. Ay Allah'ım ya.
usta böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi.
Ay Allah. Oturmakta kalkmakta güçlük. Ya.
<clears throat> 20 gün <laughs>
<laughs>
20 gün falan yattım zaten. Kalkamadık.
Kalkamadım, evet.
Sonra <laughs>
Abi ne oldu ki ya, bir şey oldu ha.
fena dağıldık.
Bu işe.
Ay Allah'ım ya.
Bir de gazetede çıkan bir de haber oldu biliyorsunuz değil mi?
Bir de haberi duydum ben de onun için.
Saçma sapan. Haber de şey, kalça estetiği yaptırdı. <laughs> Böyle de saçma bir şey olamaz abi. O hani o daha da komik, daha da rezil.
Ne olmuş olabilir ki?
Hani
Ay bir dakika, kalça estetiği ne ya?
bir erkek niye kalça estetiği olur abi, değil mi?
Estetiği yaptırabilir ki.
Ben
Ya adam bir ameliyat oldu. Yani oturup kalkmakta zorluk çekici bir ameliyat oldu.
Tamam.
O da gazetelere kalça estetiği yaptırdı diye çıktı.
Ya.
Gerçi yaptırmasına da gerek varmış. Bir kalça estetikli görüntüyü mü? Ameliyattan sonra o dizide oynadın mı sen?
oynadım.
Ama dizideki yüz ifadenden
Yani 20-25 gün sonra <laughs> oynadım tabii canım. Yürüyüşümde falan da zaten. Ya, tabii canım ya çok yani vallahi ya
var bayağı belli. Biz o sahneleri çıkarttık seni gerçekten de.
Eyvah, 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 eyvah.
<laughs> eyvah yandık. Şaka bir
Ya
Dizide falan
yana
eyvah eyvah.
çok belli yani. Dizide bayağı hani böyle karizmatik falan ama yani
Hakikaten eyvah. Çok çok zor günlerdi. Bir de üstüne fıtık ameliyatı da oldum ben. Yani.
istersen bundan sonra konuşmayalım ha.
<laughs>
Vallahi yakın çek, yakın böyle yapıyor. Hayatım bundan sonra bu konuları bir daha konuşmayalım.
<laughs> Bir izleyelim. Müzik de güzel olmuş. Bir de müzik koymuşlar altına, güzel olmuş. Ameliyattan sonra.
Buraya konuşmaya geldim.
Tabii, seni dinliyorum. Otursana.
Yok böyle iyiyim.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Batıyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Batıyor.
Oh! <laughs> Ay Allah ya. Oy.
Onların
Ya ekran başındakilerden de sizden de vallahi çok gönülden istiyorum.
Of. Ay içim bittim ya.
Şunlarla, şu işlerle oturup eğleniyoruz.
Of.
Eğlenebiliyorlar kendi kendilerine. Allah herkese böyle konuk nasip etsin. Vallahi büyük alkış. Cidden yani. Vallahi ya harikasınız. Vallahi harikasınız ya.
Ben bir de fıtık ameliyatı da oldum onların üstüne. Bir de 3 operasyon geçirdim.
Fıtık ameliyatı, evet.
Bir de hakikaten zordu ama şu anda gülüyor olmak tabii, eğleniyor olmak müthiş bir tabii canım, müthiş.
Çok geçmiş olsun gerçekten. Bak burada gülüyoruz ama <laughs> yani. Aa, evet. İyi bir şey. Bak iyi bir şey.
Abi vallahi geçmiş olsun.
Gerçekten.
Yani şaka maka bir
Teşekkür ederim. <laughs> Ama iyi
Ay.
tarafa ama iyi
eğlendik yani, iyi ki olmuşum.
Ya bayağı.
eğlendik yani.
İyi ki olmuşum.
<laughs> Olmuşsun.